Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir şive videosuyla karşınızdayım. Bu şive benden istendi. Şivenin devamı gelsin, devamı gelsin, devamı gelsin diye yorumlara yazanlar oldu. Eğlenceli yine bir şiveyle, sizlerin gülebileceği, sizleri güldürebileceğim bir tipleme şivesiyle karşınızdayım. Yine bir tipleme yapacağız. Bir karakter ortaya çıkarttım. Bunun üzerine çalışıyordum. Ve bugün de çekeceğiz. Doğu şivesini daha çok beğendiniz. Bu kısa kısa şive tiplemeleri videomda Doğu şivesini beğendiğinizi söylediniz. Beğendiğinizi dile getiren yorumlar yazdınız. Hem daha çok Doğu şivesini beğendiğinizi yorumlarda gördüm. Ve ben de bugün sizlere Doğu şivesi üzerine bir tipleme, bir karakter tiplemesi yapmaya karar verdim. Nedir? Yeni aldığı köyde marabalarına konuşma yapan Mümtaz Ağa geliyor. Lafı daha da uzatmıyoruz. Haydi Mümtaz Ağa'nın konuşmasına geçelim. Evet. Merhabalar sevgili marabalarım. Ben sizin yeni ağanız Mümtaz Ağa. Bu köyü satın almışım. Duymuşam, ilanlarda görmüşüm. Benim kahya Selahattin bana uyardı. Dedi ki ağam böyle bir köy var, satıyorlar, internete ilana koymuşlar. Dedi ve ben de almışım. Sizlere konuşma yapacağım ha. Benimle geçinmek zor değildir. Benimle geçinmek iyidir. Marabalarım, sizleri ben maraba olarak görmeyeyim. Kardeşim olarak, bacım olarak, abilerim, kardeşlerim olarak görürüm ha. Muhtarımızla bu köyü kalkındıracağız ha. Sizler ne istiyorsanız bana söylüyorsunuz, ben de onları yapayım ha. Ben eski ağanızı benzemem. O nasıldı onu da bilmeyeyim ama ben kro bir aga değilim. Kro değilim. Buraya bir istek ve bak görürsünüz. Oraya bir istek ve şikayet kutusu yapayım. İsteklerinizi, şikayetlerinizi yazıyorsunuz. Ben de onları yapayım. Onları yerine getirmek için elimden geleni yapacağım ha. Sizlere bakacağım, giyindireceğim, yedireceğim, içireceğim. Karısı olmayana karı alacağım lo. Ben ne yapayım lo? Karı alayım lo size, karı alayım lo. Ben ne yapayım? Çocuklarınıza mama alacağım. Ankara'ya gidecek. Gerekirse Ankara'ya gidecek. Önemli yetkili kişilerle görüşecek. Yeter ki köyümüz kalkınsın lo. Artık buradayız lo. Gitmeyeyim lo, gitmeyeyim. Siz beni kovmadığınız sürece ben gitmeyeyim lo. Ben böyle bir ağayım. Demokrasiyi severim lo. Demokrasiye saygılıyım lo. Demokrasi karşısında boynumuz kıldan incedir lo. Ceza var. Cezamız da var lo. Aga, merhabalarım bakın arkadaşlar. Beni dinleyin lo. Konuşma lo orada. Ben burada konuşma yapayım, sen marabasın lo. Ne konuşuyorsunuz lo? Bana da söyleyin de biz de gülelim. Anam ne konuşuyorsunuz lo? Orada biz burada konuşma yapıyoruz. Sizler için konuşuyoruz. Burada götümüzü yırttık sizler için lo. Siz gelmiş orada konuşuyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz lo. Ayıptır lo, günahtır lo. Agaya saygınız olacak o. Sen Kaya, bunun adı nedir? Yaz bunu bul. Buna 20 tane falaka.
Ona 20 tane falaka atıyorsunuz. Ağaları konuşuyor burada. Orada gelmiş lak ediyor. İnsanların da dinlemesine engel oluyor. <coughs> Ayıptır günahtır lo. Arkadaşlar maskemizi takacağız la. Takacağız la. Onu da unutmayın ha. Burayı önce güzel bir temizleyecek lo. Bakayım pok götürüyor lo köyü, pok götürüyor lo. Evinizin yerine dışarı mı sıçıyorsunuz lo siz? Sizde hiç tuvalet adabı yok mudur lo? Bakayım her taraf bok götürüyor lo. Pok götürüyor lo oğlum köye lo. Köye gidin tuvaletinize sıçın lo. Gelmişler yollara sıçmışlar lo. Anlamayayım lo ben sizi. Size hiç evinizde küçüklükten tuvalet adabı verilmiyor mu lo? Bunu da mı ben öğreteyim lo? Nereye sıçacağınızı, nasıl sıçacağınızı ben mi öğreteyim lo? Köyümüz güzel gözüksün deyik, güzel koksun deyik. Köyümüz bok kokuyor lo. Ya olmaz böyle lo. Kaya, not et bakın. Marabalara tuvalet adabı öğretilecek lo. Bunu sakın ha, bunu ilk madde olarak yazarsan ha. Ve herkes kendi sıçtığı boku temizleyecek ha. Şimdi Ankara'dan gelseler, burayı bok olarak görseler ne olur lo? Bizim köyümüze bir daha uğrarlar mı lo? Bok kokusunun içine gelseler bir daha bizim köyümüze uğrarlar mı lo? Bizim köyümüze bir şeyler yaparlar mı lo? Anlamayayım lo, anlamayayım lo ben sizi. Bunları böyle düşüneceksiniz lo. Ayıptır günahtır lo. Ettiğiniz ayıptır günahtır lo. Yazıktır lo. Bana da yazıktır lo. Ben buralara mis kokulu olsun diye uğraşacağım lo. Artık burası bok kokmayacak lo. Lo marabalar, aklınızı başınıza devşirin. Benimle iyi geçinirseniz ben de sizinle iyi geçinirim ha. Sizleri çalıştıracağım ha. Benim adıma çalışacaksınız. Ben de size bakacağım lo. Yemenizi vereceğim, içireceğim, giydireceğim. Karısı olmayana karı alacağım. Çocuğunuza mama alacağım. Her şeyi alacağım lo. Köyümüz mis gibi olacak lo. Çok güzel olacak lo. Hepimiz gül gibi geçinip gidecek lo. Sakın ha sakın bunu aklınızdan çıkartma lo. Evet. Marabalarım. Kıymetli, değerli köy halkı. Şikayetlerinizi istek ve şikayet kutusunun içine atabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Öneri isteklerinizi bekleyeyim lo. Hepsini okuyacağım lo. Hepsini tek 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 yorulmadan sıkılmadan okuyacağım lo. Merak etme, merak etme. Hepsini okuyacağım lo. Sanmayın ki ağamız bize değer vermiyor. Ağamız okumuyor. Okuyacağım la, okuyacağım. Okumak isteyen gelsin yanıma okutacağım. Köyümüzden alim çıkacak lo. Bunu söz vereyim lo. Alim çıkacak. Bir kişi okuyacak, alim olacak, mühendis olacak, doktor olacak, avukat olacak. Okuyacak. Okumak isteyeni okutacak lo. Duymayayım okumak isteyeni okutmayayım diyeni. Ağam beni anam babam okutmuyor diye bir çocuk bana gelirse sizi falakaya yatırırım lo. Cezamız da falakadır lo. Kurallara uymayanı 20 falakaya yatıracak lo. Ayaklarınız kıpkırmızı olur lo. Akıllı olun, iyi geçinin. Sizlere ziyafetler de verecek lo. Benim gibi ağayı bulamazsınız lo. Şikayet etmeyin lo. Zaten bilin şikayet etmeyeceksiniz lo. Evet arkadaşlar, benim konuşmam burada bitti lo. Sizinle tanıştık. Şimdi ben bir kahveye gideyim. Bir kahve nasılmış bakalım. Nasıl kahvede köpüklü kahve nasıl yapılır? Güzel mi yapılır? Kötü mü yapılır? Bir tadımlayan bakalım. Haydi. Selahattin gidik lo gözüm, gidik gözüm. Haydi de haydi de haydi öyle bekleyin, ne bekleyin lo. Getir şu benim eşeği.
Arkadaş hadi gidelim. Burada makam araba, bir tane de makam arabası alalım. Yaz onu bakayım. Yaz, not ediver bakayım lo. Not ediverdim lo, neye bakayım böyle ben bakayım lo. Salak mısın nesin lo? Yaz bakayım diyeyim sana. Haydi de haydi, sağlıcakla kalın dostlar. Evet arkadaşlar, bugün de Mümtaz Ağa'nın konuşma tiplemesini yaptık. Böyle çeşit çeşit ara ara tiplemeler yapacağız. Ara ara da YouTube ile ilgili bilgi videolarım da gelmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olun. Videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İstediğiniz videolar varsa gerek bu videomun, gerek diğer videolarımın, gerekse Instagram adresimden bana ulaşıp yazarsanız sevinirim. Ben de o videoları çekmeye çalışırım. Gerek eğlenceli videolar, gerek YouTube bilgi videoları bana atarsanız, istediğiniz videoları yazarsanız ben de o videoları elimden geldiğince, dilim döndüğünce çekmeye çalışırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Güle güle. Bay bay. Görüşmek üzere.